Bu canlı yayında Endonezya hakkında konuşacağız. Endonezya'dan canlı yayın açtım, öyle söyleyeyim. Endonezya Cumhuriyeti'nde yaşıyorum. Aklınıza takılan sorular var ise sorabilirsiniz. Gelin muhabbet edelim canlı yayında. Sohbet edelim, tanışalım. Birbirimizi tanıyalım. Şu an gerçi kimse yok canlı yayında ama ilerleyen süreçte ilerleyecek canlı yayınlar. Delim. Remote gak tahu. Çek çek çek. Zeynep. Zeynep. Ve aleykümselam Musa abi, hoş geldin abim. Nasılsın görüşmeyeli? Canlı yayın açtım daha böyle. Benim küçük deyim abi. <laughs> Ellerinden öper. Burada balon yiyor o da. <laughs> Kızım ağzına kaçıracağım bak. Dişleri çıkmaya başladı biliyor musun abi? <laughs> Vurma vurma, babaya vurulmaz. Allah'ım senalar olsun abi, ne yapalım. Öyle bir canlı yayın açalım dedim. YouTube'dan muhabbet edelim dedim. <laughs> Aynen aynen ben ya. Bu bayağı şey ama ya, hareketli abi ya. Ben de hani çocukken hani şeydim de bu benden de hareketliymiş abi. Babamlar <laughs> öyle söylüyor. Bayağı <laughs> maşallah var abi. Abi hiç durmuyor bak. Şunların hepsi şey abi. Bebek şampuanları falan abi. Banyodan sonra şey yapıyoruz abi. Hepsini yiyor. <laughs> Kızım. Şimdi balonu şişireceğim abi. Korkuyorum. Gojek bekliyorsun. Bogor'dan Jakarta'ya yapacağım. Allah kolaylık versin abi. Nasıl Jakarta sıcak mı abi? Görüşebildin mi şeyle Tahsin şefimizle Allah'ın izniyle abi? Aman kızım. Eyvallah abi, senin de varlığın yeter. Şeyle Musa abi görüşebildin mi Tahsin abiyle Allah'ın izniyle? Doğrudur doğrudur abi ya. Jakarta'nın nem oranı çok fazla abi ya. Jakarta aşırı nemli. Bir de dayanılmıyor sıcak yani nem oranı yükseldikçe. Özellikle saat 10'dan 11'den sonra. Ha iyi yapmışsın abi ya. Selamlarımı iletseydin keşke Tahsin şefimize. <laughs> Ya Tahsin şefle şey yapıyorum abi. Şimdi Jakarta gidiyorum ya ara sıra. Ayıptır söylemesi Musa abi. Şimdi Tahsin şefimi çekiyorum köşeye, zarflamaya çalışıyorum. Nasıl zarflıyorsun diyeceksin. Hani şimdi lahmacun var ya abi. Lahmacunun reçetesini almak için Her seferinde yuvarlak cevaplar veriyor bana, tamam mı? <laughs> Geçen gittiğimde dedim ya şefim dedim Allah rızası için ya şey yapın dedim hani şunun neti neyse söyleyin dedim. Satmıyorum en nihayetinde satamam dedim. Hani benim bulunduğum bölgede 25-30 rupiye ait bir söylemesi şey satılmaz dedim abi. Neydi onun adı? Lahmacun satılmaz dedim hesabına. Yine vermedi ama. Ama bir gün o şeyi kıracağım. <laughs> O aradaki şeyleri, zincirleri kıracağım. Görüşürüz abi. Allah'a emanet ol. Aman kızım bu yağ yenmez, sen ne yaptın? Arkadaşlar canlı yayına gelen dostlarımız hoş geldiler, sefa getirdiler. Endonezya'dan canlı yayın açtım, öyle söyleyeyim. Endonezya hakkında takıldığınız bir nokta, bir nüans olursa sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Bu arada nasılsınız görüşmeyeli? İyisinizdir inşallah. <coughs> Efendim aşkım. Tamam tamam. Balonla oyna. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Endonezya'dan canlı yayın açıyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Endonezya hakkında takıldığınız noktalar olursa sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Yorumlarda buluşalım inşallah. Yorum yazın arkadaşlar. Etkileşim olsun. Canlı yayınımız ön plana çıksın sayenizde. Al gel kızım al. Al bunu, al bunu. Tamam. Zehra Zeynep. Oo kızım. Tamam şey. You are welcome brother. I am from Indonesia. I open live streaming from YouTube. Gaza. Ah, you are in Gaza. You are in Philistine, Palestine. You are from Palestine. Kızım parmağımı şey yapıyorsun, konuşacağımı unuttum. Oh. Free, free Palestine. Free Palestine brother. Free Palestine. Elhamdülillah.
Dini. Dini.
Ah, you are from Indonesia. <laughs> Selamat datang ade.
Satu, tiga, siap-siap dibuka.
Aku tinggal di Indonesia. Aku bicara bahasa Indonesia gak apa-apa.
Tunggu meleleh dulu, Oma.
Halo, apa kabar Ade? Kamu tinggal di mana Ade? Kızım ama Zehra Zeynep, Zehra Zeynep ayo. Zehra Zeynep. Ya bisa bahasa Indonesia alhamdulillah. Dan aku masih belajar bahasa Indonesia. Aku istri orang Indonesia Ade. Aku ada tiga anak perempuan. Au kızım sen nereye malah? Ya. Selamat datang semua dari Indonesia. Ya. Ya sebentar dulu ya, sebentar. Ya. Ya. Kakak. Kakak di mana? Ayo. Zehra. Zeynep. Apa kabar Ade? Ayo duduk di sini, duduk di sini. Ayo.
Saya punya rambut
Hanna sendiri takut.
Saya
Oke, duduk di sini.
Cantik. Punya rambut itu sama orang cantik.
Ini ada nomor 3, nomor 1 dan 2 kembar.
Habis duduk di sini ada. Ibu.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamat datang. You are welcome.
Aku boleh. Kamu gendut.
Ayo. <laughs> Kenapa? Kenapa? <laughs> Kenapa? Ya, terima kasih banyak. Elhamdülillah. Anne. Anne.
Sampai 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 gemuk. Ibu mak.
Ya kenapa tidak marah?
Mimi susah.
Kamera.
Dan Mimi sama mam saya. Kalau Mimi saya.
<laughs> Ya, ya. Zehra, Zehra, permisi. Zehra, Zehra, permisi.
Lama-lama
Zeynep di mana sekarang? Di rumah Yangcu. Mau kemana? Ayo, duduk di sini. Iya, iya. Sebentar dulu ya. Ayo, Zeynep. Zehra, permisi. Ayo. Tinggirin Baba Zehra. Aa, aku tinggal di Sukorejo, Pasuruan.
Ya. Tidak marah. Kamu tinggal di mana, Kak? Ay, sebentar, sebentar, sebentar. Nah, ayo, ayo, ini, ini. Ya, tidak marah. Allahu Ekber. Aduh. Ayo. Yenmez o, yenmez. Yenmez. Anne. Anne. <laughs> Selamat datang, teman-teman. Apa kabar hari ini? Semuanya apa kabar? Ayo, sebentar dulu ya. Sebentar dulu, sebentar dulu. Ya, ini, ini, ini. Ini, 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 ini. Sayangku ini. Ya, aduh. <laughs> Ya, sebentar dulu ya. Arkadaşlar, Türkiye'den katılım sağlayan dostlarımız varsa yorumlarda belirtsin. Öyle söyleyeyim. Takıldığınız noktalar olursa Endonezya hakkında sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım bilgim dahilinde. Ya. Zehra Zeynep. Ay. Zehra Zeynep di mana? Zehra Zeynep.
Ini minta susu.
Ayo sama Anna duduk, sama Anna. Hana sendiri, Hana takut di kamar.
Ini kerang sama mamamu. Katanya kerang.
Ayo Zehra Zeynep. Zehra Zeynep, ayo dinggiril baba. Ayo. Hadi ayo duduk di kamar. Sayangku.
Sebentar dulu ya. Sebentar dulu ya. Ya ya ya. Tunggu sana. Kakak.
Mama. Ada tangga. Ada tak konco kerang.
Jadi ada kakak. Saya sakit. Boleh aku masak? Kalau kamu kan perempuan. Kalau ayahku itu biasanya gemuk. Mama bilang aku gemuk. Aku kan kasihan kakak.
Kenapa?
Ayah bilang.
Tamam tamam, sebentar dulu ya.
Ayo tidur bersama. Tapi kan tidak punya kasur.
Sebentar dulu ya.
Dan kenapa apa? Aha, tunggu. Aku ambil dulu kamar.
Arkadaşlar nerede kaldık?
Itu kan
Kaldığımız yerden devam edebiliriz Allah'ın izniyle.
Ya, warna pink, warna pink, warna pink dan biru.
Ayo, ayo dur dur dur. Ayo dur dur.
Ini punya ayah. Ini punya ayah yang jelek.
Ya.
Atau yang ini punya ibu yang Ayah yang besar.
Ya canlı yayına kimse katılmadı dostlar. En azından muhabbet edeyim, anlatayım. Endonezya'da şu an kış mevsimine girmek üzereyiz.
Punya ibu. Saya mau pakai yang ini.
Kenapa?
Ini kasurnya ayah.
Kenapa?
Terima kasih. Saya boleh pakai.
Kış mevsiminden dolayı rüzgarlı oluyor hava gün içinde de akşamları da, böyle söyleyeyim.
Emang ayah.
Tabii Jakarta hala sıcak diğer şehirlere göre ama.
Kakak, kakak. Ini ayo, ayo bersama tidurnya di atas.
Tamam al al al, tamam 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 al. Hı. Sıcak olduğu için arkadaşlar.
Tidur saja, tidur. Ayo bubuk di sini. Nanti kalau ayah ee gimana
Tamam, cukup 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 cukup.
Jangan dikasih.
tidurnya?
Tutup tutup ama tutup tutup.
Jangan ya.
Tutup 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 onları. Not relax. Ondan dolayı veriyorum.
Ayo tidur di sini. Nanti aku ini ayah
Jangan, nanti Hana aku buatkan es krim dari pisang.
Tamam tamam.
Saya tidur di sini aja.
Tamam tamam.
Koko dulu.
<laughs> Kızım sen. <laughs> Yani arkadaşlar canlı yayına gelmeniz lazım ki yani <clears throat> muhabbet edelim canlı yayında. Takıldığınız noktalar olursa cevaplayalım birlikte. Cevap bulalım.
Maaf.
Ini ibu, ini juga temannya ibu. Halo. Waktunya.
Yüksek müsaadenizle canlı yayını kapatmak zorundayım arkadaşlar.
Ya saya waktunya kerja.
Hakkınızı helal edin inşallah.
Udah kerja waktunya tempat cetak tangannya tapi tidak dibuka plastiknya, cuma ditutup.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Akşam zaman bulabilirsem inşallah tekrardan canlı yayın açacağım. Saygı ve hürmetlerimle.
Kalau
Mak empuk.